Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Ne yapıyorsunuz siz?
YouTube kanalı çekiyoruz.
Evet.
Bugün sizlerle beraber akrabamızı, akrabamızı, akrabamızı korkutacağız.
Bu da şaka yapacağımız kişi.
Evet, evet, kalın çığlık korku.
İşte bunlar kadın çığlık korku.
Hadi gelin.
Sana bir şey atacağız. Gel.
Bak.
Şu reklam bitsin açın.
Bakın şu dı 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 dı.
Ne atıyorsunuz bana?
Hadi.
Bir şey işte.
Trip atıyoruz. Trip ne atacağız? Aman van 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 van. YouTube'a mı girdiniz lan?
Evet.
Bağlandık. Alo.
İnşallah korkunç bir şey değildir korkma.
Hadi, hadi kapatalım.
Ne?
Hadi kapatalım. Görüyor musun?
Özür
Alo. Ya ne yapıyorsunuz ya?
dilerim.